Metehan, yeni oyunumuzu yapmaya hazır mısın? Hazır mısın? Hadi bakalım. Yap bakalım, bu yapboz parçalarını yapabilecek misin bakalım. Hadi bakalım. Aferin. Vay be. Harika yaptın. Başka devam. Onun yeri nerede? Vay canına. Aferin. Düzeltelim mi biz? Evet. Çok güzel oldu. Başka? Evet. O hangisinin devamı? Vay canına. Bakalım koyabilecek mi Metehan? Hayır, ters olduğunu çevirir misin? Metehan, devam ediyoruz. Onu bitirdik. Şimdi başka? Maviyi koysana yerine bakayım. Bulutu yerine koyabilecek misin? Aferin, onu mu düzeltiyorsun? Düzeltebilecek misin? Hadi o zaman kalbi koyalım. O biraz beklesin. Bak burada bulut ve kalp var. Daha yapılmamış üç tane puzzle'ımız varmış. Koy bakalım. Tamam. Kalbi de koyalım yerine. Bak orada kal yapılmamış iki tane daha var. Vay vay vay. Tam güzelce yerleştirir misin? Bak böyle. Bak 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 böyle geliyor. Bak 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 bak. Aa, anne de mi koyamadı ya?
Anne bu ne?
Evet. Evet, o kaldı. Nerede onun parçası? Sanki şuralarda bir yerlerde sanki. Görüyor musun?
Adudu.
Evet, koy bakalım. Şimdi güzelce yerleştirelim ama bak Metehan. Böyle geliyor anne, geliyor geliyor, güzelce yerleştirdi. Evet, hadi onu da yerleştirir misin güzelce?
Hadi hadi hadi.
Bak şöyle çevirelim bunu. Gel bak bak gel Metehan, bak bak.
Ya ya.
Metehan, bunu böyle çeviriyoruz. Bak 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 anne nasıl yaptı?
Ama
Metehan'cığım bak anne nasıl yaptı?
ya ama.